Aynı zamanda Uçuş Okulu müdürem. Kendisi <laughs> canım arkadaşım, hoş geldin.
Merhabalar Sayın Hocam, Meteciğim merhaba. Merhabalar herkese, hoş geldiniz.
Şimdi hocamız ne yapıyor? Haliç'te devasa bir eski şapka fabrikamız var. Orada araştırma merkezleri var. Yani bir üniversitenin temelinde sadece müfredat olamaz. Bizim bakış açımız şu: genç gerek hibrit eğitimde, gerekten online, gerekse offline, yani uzakta kaldığında da kapıyı çalıp gelip o ofislerde ve merkezlerde çalışabiliyor. Neler açtık hocam?
Neler açmadık ki hocam. Biz Haliç'te yeni bir yerleşke kurduk. Tabii pandemi girdi. İnşallah bu sene öğrencilerimiz orada örgün eğitime devam edecekler. Ve 7-8 tane lisans programımızı Haliç'e aldık. Çünkü Haliç'te uygulama araştırma merkezleri kurduk. Neden yaptık bunu? Çünkü artık yaşadığımız dünyada öğrencilerin yalnızca eğitime değil, eğitimle birlikte deneyimlere ihtiyaçları var. Biz de diyoruz ki İstanbul Rumeli Üniversitesi olarak öğrencilerimize eğitim ve aynı zamanda deneyim sunmak istiyoruz. Ve bu kapsamda da Haliç'te Psikoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi, Fizyoterapi Uygulama ve Araştırma Merkezi, Sürekli Eğitim Merkezimizin bir ofisini oraya aldık. Ve daha birçok araştırma merkezi kurduk ama neden kurduk bunları? Öğrenciler eğitimlerini alırken bir taraftan da bu araştırma merkezlerinde uygulamalarını yapıyorlar ve aslında mezun olduktan sonra yapacakları meslekleri orada bir fiil yaşayarak, gözlemleyerek öğrenme şansına kavuşuyorlar.
Şimdi hemen oradan devam etmek istiyorum. Kariyer planlama dersi diye bir ders koyduk ve öğrenci önündeki 4 yılı aşarken hayatında nelere renk versin, nasıl kendini heyecanlandırsın, bunun planlamasını yapmaya çalışıyoruz. Çünkü mezun olacağı gün öğrenci kariyer planı yapamaz. 4 yıl boyunca ben kimim, kendimi nasıl tanımalıyım? Belki sevgili Ayşe Tanşu'yu da buraya almam lazım. <laughs> Evet, Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürü arkadaşım. Biz bir yandan uygulamaları yaparken bir yandan da öğrenci dokunduğu ve heyecan duyduğu alanda çalışmalarını yürütsün. İster benimle Silivri'de, ister Ayşe Hocam'la, ister Serap Hocamların olduğu merkezde, isterse spor bilimlerimizin olduğu Bostancı yerleşkesine gidip çalışmalarını yapsın. Üniversite demek Dünya şehri demek arkadaşlar. Yani dünyaya açılan bir kapı olmak zorundayız hep beraber. Benim gencimle Avrupa'daki genç arasında hiçbir fark yok. Üstelik hepimiz aynı bilgilere sahibiz ve donanımlıyız. Şimdiki 2000 sonrası kuşak hepimizden daha zeki, daha fazla bilgiye hızlı ulaşıyor. Ben açık ve net söylüyorum. Ben onlar kadar zeki olma şansına sahip değilim. Çünkü ben öyle bir teknolojiye doğmadım. Şimdi burada yapacağımız ne? Karşılıklı iletişim. Ben sizin o teknik zekayı kullanış şeklinizle bendeki birikimi birleştirip hızlı ve heyecanlı bir şekilde üniversite hayatını kurmak istiyoruz. Evet, benim olmazsa olmazım 2005'ten beri sürekli olarak meslek yüksekokullarında müdürlük ve öğrenci dekanlığı yaptım. Neden? Sevgili Ayşe Tanşu hocamız bir kere ona cevap vererek başlasın. Neden meslek yüksekokulları? Neden hep heyecanımız teknikerlik, teknisyenlik değil de mühendislikti, işte masa başında oturup müdürlük yapmaktı falan. Burada çok ciddi, küçücük ama çok güzel bir ayrıntı var. Hocam da çok güzel ama çok heyecanlı bu okulu yürütüyor. Buyurun sevgili Ayşe Tanşu.
Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Öncelikle herkese merhabalar, hoş geldiniz. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Müdürüyüm. Aynı zamanda ben, yani mesleğim hemşirelik, yani hemşireyim ben. Ve bunu da gururla söylüyorum her yerde. Belki sağlıkla ilgilenenler vardır aranızda ya da ön lisans programıyla ilgili düşünceleri olanlar vardır. Evet, biz mühendislik, tıp fakülteleri, doktorluk ya da işte hukuk fakültesi, avukatlık derken ülkenin ve dünyada bir tekniker kadrosuna ihtiyacı olduğunu bazen göz ardı edebiliyoruz. Teknikerlik derken normalde mesleğini icra eden kişilerin orada işi hızlandırmak adına özenli bir şekilde ve dikkatli bir şekilde başarıyla sonuca ulaştırabileceği meslek gruplarından bahsediyoruz. Burada tabii ki hani dijitalizasyonla da aslında birleştirecek olursak çok da kullandık. Bu pandeminin son dönemde, son 2 yılda bize kazandırdığı şeyler var. Biz teknolojiye doğmadık diyoruz ama teknolojiyi de kullanmadan da yapamıyoruz. Bunu doğru kullanmak önemli. Bence şu anki jenerasyon sizler, ben dün de konuşurken hocalarımla hep söylüyorum. Nerede o eski gençlik diyen bir ebeveynlerimiz var değil mi? Ya nerede o eski gençlik? Bu gençlik nasıl böyle diyor? Bu gençlik şahane diyorum. Her yerde de söylüyorum bunu.
Hem bilişimi, teknolojiyi, dijitalizmi çok iyi kullanıyorlar. Hem güncel bilgileri takip ediyorlar. Şöyle bir avantaj var, sadece ulusal değil, uluslararası bilgilere ulaşmakla ilgili de avantajlı durumlar söz konusu olabiliyor. Biz Meslek Yüksekokulu'nda hem bunları öncü olarak hedeflerimiz arasına koyup planlamalarımızı yapıyoruz. Aslında bu şöyle bir şey, ben Sağlık Meslek Yüksekokulu ile ilgili konuşuyorum ama meslek yüksekokullarının, yani teknikerlerin bence herkesin ihtiyacı oluyor yaşamda. Yani ne bileyim bir elektrikle ilgili bir teknikerin olması. Hani bir iş oluyor evde, bunu bulmakla ilgili sıkıntı yaşanıyor. Ya da hastanelerde yöneticilik yaptığım dönemlerde hemşire evet bulunabiliyor ama hemşireyle birlikte, hekimle birlikte çalışacak tekniker kadrosuna gerçekten ihtiyaç oluyor. Bu bağlamda hani benim söyleyeceğim, naçizane söyleyeceğim şeyler bunlar. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum.
Şimdi dijitalizasyonu konuşuyoruz ve gençler, yani benim karşımda oturan gençler anne babalarıyla bir çağ farkı yaşıyorlar. Çünkü 80-90 doğumlu anne ve baba, 2000 sonrası doğumlu olan öğrencimle aynı frekansta değiller. Siz demin hocalarımın dediği gibi çok hızlı bir şekilde bilgiye ulaşabiliyorsunuz ve anlatılan şeylerin hayatınızda ne kadar anlamlı olup olmadığını çok hızlı analiz ediyorsunuz. Ben bu yaşımda size erişebilmek için bilgi açısından değil, teknik açıdan, teknolojik açıdan, dijitalleşme açısından çaba sarf ediyorum ve bunu da başardığımı düşünüyorum. Çünkü yüz binlerce takipçisi olan bu yaşta bir kişiyim, hocalık bir tarafa. Ve bunu yapmak için ve doğru bilgiyi vermek için çaba sarf etmek lazım. Yani hedefinizden vazgeçmemek için şunu yapmalısınız. Hayallerim ne ve ben bu hayallerime nasıl ulaşabilirim? Sadece çok çalışarak, sadece belli alanda bir takım bilgileri alarak bunun olmadığını ısrarla söylüyorum ve konuşmanın bu bölümünde sevgili arkadaşım, öğretim üyesi Kıvanç İlhan'ı sahneye almak istiyorum. Evet, sevgili yüksek mimar arkadaşım Kıvanç İlhan geliyor. Evet Kıvanç, <laughs> seni dinliyoruz.
Evet, merhabalar herkese. Kıvanç İlhan, Rumeli Üniversitesi Mimarlık Bölümünde öğretim görevlisiyim. Dijital çağdan bahsettik. Aslında bizim özellikle mimarlık, iç mimarlık mesleğinin içinde bulunduğu bu dönemde zaten dijital çağın içerisindeydik, fazlaca içerisindeydik.
Aslında bir 10-20 yıl kadar öncesinden de içindeydik ama artık pratiklerimizin içine girmeye başladı. Biz peki bu dijital çağa uyum sağlama sürecinde ne yaptık? Özellikle uzaktan eğitim anlamında Rumeli Üniversitesi zaten teknolojik olarak, altyapı olarak hazırdı ve hızlıca bizim proje stüdyolarımız, diğer derslerle alakalı tüm stüdyolarımız bu dijital ortamlara taşındı. Yeni farklı dijital ekipmanlar kullanarak projelerimizi öğrencilerle birlikte daha verimli kullanmaya başladık. Bu anlamda dijital çağ aslında hep içinde olduğumuz ama farkında olmadığımız bir süreçti. Bunun farkına vardık. Bence burada önemli olan en hassas konu şu: İnsanoğlu genel olarak her şeye çok hızlı uyum sağlıyor. Öğrencilerimiz de öyle, arkadaşlarımız da öyle. Bu anlamda kendi potansiyelimizin farkında olmamız gerekiyor. Bu pandemi süreci başladığında insanlar hızlıca evinde bir şeyler yapmaya başladı. Ondan sonra kendi kendine bir şeyler üretebildiğinin farkına vardı. Ben öğrencilerimize sürekli bunu anlattım ve dedim ki aslında içimizde büyük bir potansiyel var. Her şeyi yapacak güç var ama bunun farkında olmamız gerekiyor. Benim buradaki tüm öğrenci arkadaşlara ya da velilere söylemek istediğim en önemli detay kendimizin farkında olmak ve yapacaklarımızın farkında olmak. Bu anlamda baktığımızda dijital çağın aslında bize öğrettiği en önemli detay benim açımdan, benim farkındalığım düzeyinde bu oldu hocam.
Teşekkür ederim. O zaman şöyle devam edelim. Ben kendimi tanıyor muyum? Ben kendimi tanımak için hala çaba sarf ediyorum. Sosyal etkinliklere katılıyorum. Sürekli okuyorum. Sevgili Ayşe Tanşu'nun çok, şimdi tekrardan geriye doğru gideceğim. Bir takım cümleleri var. Kendimizi tanıyor muyuz? Kendimizi tanıyor. Gençlerin en büyük sıkıntısı o. İşte düne kadar böyle düşünüyordum, bugün böyle düşünmeye başladım. Yarın başka bir şey düşüneceksin. Bu çok normal. Düşünüyoruz. Düşündüğümüz için de hayallerimize ulaşmak için çaba sarf etmeliyiz. Ben size şunu söyleyeyim. Sevgili Kıvanç İlhan bana karşı hep bunu söyler. Ben mesela matematikle ilgili ciddi problemleri olan bir adamım. Yani toplayamam, çıkaramam, çarpamam, bölemem falan. Bu benim yeteneksiz olduğumu falan göstermiyor. Bu beni başarısızlığa itmiyor. Eksiğinizi bilirseniz onu kapamak için ekibinize bu işleri bilen birini yerleştirirsiniz. Bugün ekip çağı, yani birlikte çalışma çağı. Ama bir yandan cep telefonunuzda bile çarpma tablosu olduğunu düşünürseniz bunun gerçekten bir problem olmadığını da anlamaya başlarsınız.
Ama işte bir takım sınavlardan geçmeden de bir yerlere gelinmiyor. Benim şunu söylemek istiyorum. Yürümek istediğim alanda başarılı olamadığım bir ders ya da bir alan benim önümü kapatamıyor. Bugün böyle büyük fırsatlar var. İşte ben bugün profesörüm, ben bugün bir üniversitenin rektör yardımcılığını yapıyorum, Rumeli Üniversitesi'nin. Siz hedef koymayı bilin. Nasıl bir hedef? Gençlerin hedefi, evet hep duyuyorum, ben müdür olmak istiyorum diyor. Ben arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben odamın yerlerini de sildim. Ben mikrobiyoloğum, eczacılık fakültesi mezunuyum. Ben o zaman hazır hiçbir şey yoktu. Petri kutularının içine besiyerlerini kendim eritip döküp deneyi yaptıktan sonra onu steril edip kendi başına yıkamış bir adamım. Aa, bu sana ne kazandırıyor biliyor musunuz? Mutfaktan geçen adam her şeyi doğru düzgün yapar. Her şey size hazır verilirse onun heyecanı, zevki olmuyor. O yüzden diyorum ki gençlere de buyurun sosyal alanlarda çalışın, yan dal okuyun, çift anadal okuyun. Bir dil yetmez her ne kadar tercüme ediyorsanız, çeviri yapıyorsanız da, çünkü dünya küçüldü. Bu dijital çağ dediğimiz çağ zaten hocamın dediği gibi geliyordu ama pandemi bunu bir 15-20 yıl kadar önceye getirdi, bir öne taşıdı. Biz bunu 2030'lara doğru beklerken 2019'da pandemi bizi dijital çağın içine itti ve biz şu anda o çağın içindeyiz. Anne baba şunu söyleyebilir, ya ne diyorsun? Ha ben şimdi soruyorum, ben çok basit bir şey söylüyorum. Markete gitmiyorsunuz. Alışverişlerinizi oğlunuzun ya da kızınızın bilgisayarına girip ya da cep telefonunuzdan sipariş ediyorsunuz. Bir kurye getiriyor, size teslim ediyor. Buyurun yepyeni bir meslek. 70'e yakın meslek yok olacak önümüzdeki 10 yıla doğru. Alt kırılımlı yeni meslekler gelecek. Tıbbın yeni alanları gelecek. Hocam işte birazdan uçak mühendisliği ve o alanlarda yönetiminden belki bahsedecek. Bir uçuş okulumuz var. Başka bir yere giden bir çağın içindeyiz. Evet, kendimi nasıl geliştirmeliyim Ayşe Tanşu?
Teşekkür ederim hocam. Aslında kendini tanıma ile ilgili derya deniz şeyler söylenebilir. Biz dün de Bursa fuarındaydık. Şimdi gençlerle karşılaştıkça sizlerin düşüncelerini anlamak biraz daha kolaylaşıyor. Uzakta olunca böyle belki biraz tahmin yürütebiliyoruz. Ama dün gelen sorular beni gerçekten böyle düşünmeye de sevk etti. Güzel de sorular geldi. Aslında kendinizi tanıyın diyoruz. Çünkü kendini tanırsa insan hangi mesleği doğru yapabileceğini ya da hangi mesleğin onun için uygun olduğunu bilebilir diye düşünüyoruz. Doğru da düşünce bu açıdan yola çıkarsak. Ancak kendini tanıma ne zaman olur dediler. Ya da kendini tanıma ne zaman tamamlanır? Açıkçası kendini tanıma bitmiyor.
Doğduğumuz andan itibaren, belki de biraz ergenlik döneminden itibaren daha da farkındalık artarak kendimizi tanımaya ölene kadar devam ediyoruz. Bugün şu anda kafanızda acaba bu mesleğimi seçsem, bir de bu var aklımda, üçüncü olarak da acaba şunu mu seçsem dediğiniz şeyler var. Dün konuştuk bunları. Hepsi için belki birbirinden farklı alanlar bile olabilir. Şöyle bir oturup kendi iç dünyanıza bakıp ben bu mesleği yaparken hayal etmek gerekiyor. Ben işte Ayşe olarak bu mesleği işte 4 yıl sonra, 5 yıl sonra ya da tıp fakültesini bitirip 6 yıl sonra kendimi o hastane koridorlarında düşünebiliyor muyum? Ya da bir çizim yaparken düşündüğümde kendimi nasıl hissediyorum diye biraz hayallerle o iç dünyanızı buluşturmak gerekiyor. Peki değişmez mi bu? Ya ben hocam şimdi bunu seçiyorum ama ya yanlış bir tercihse benim için? Bu işin içine girdiğimde, üniversiteye başladığımda acaba ya bu bana çok da uygun değilmiş diyebilir miyim? Diyebilirsiniz. Olabilir. Hani bunlar tamamen olayı kapatan ya da geleceğinizle ilgili planlamaları sonlandıran bir süreç değil. Ama bu süreçte en doğru, yani şu anki siz olarak, şu anki işte Mehmet olarak, şu anki Şeyma olarak siz ne düşünüyorsunuz, ne hissediyorsanız mesleğinizi o doğrultuda seçmeniz ve mesleği hobi olarak yapabileceğiniz bir tarzda yürütebileceğinizi hayal etmenizi önerebiliriz. Ama kendini tanıma, 5 yıl sonra okulu bitirdiniz, bir iş sahibi oldunuz ama o anda ya da üniversiteye devam ederken farklı bir şeyle de ilgilenebilirsiniz. Farklı bir dalda da kendinizi uzmanlaştırabilirsiniz. Yol hiçbir zaman kapanmıyor. Yani ben tercihimi yaptım, olay bitti. Bundan sonra ömrüm boyunca bu işi yapacağım ve hoşlanmadıysanız da sevmeden yapacağım diye bir durum söz konusu değil. O yüzden şu andaki durumlarda, şu anki şartlarda ve gelecekle ilgili kendinizi nerede gördüğünüzü hayal ettiğiniz ortamda ne istiyorsanız onu seçip sonrasında gelişen hem dijital hem çağ hem yenilikler, bunlarla birlikte dönüşüm, evrilme sağlanabilir. Ama kendini tanıma deyince Oğuz Hocam şimdi bitmiyor. Her an kendimizi tanıyoruz. Yani 30 yaşında da, 50 yaşında da, 70 yaşına geldiğimizde dahi kendim, ya ben aslında geçmişte bunu yapmıştım ama onu çok da sevmiyormuşum dediğimiz şeyler olabiliyor. Böyle bir özetleme geçebilirim hocam. Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum. Hepimizin düşüncesi aynı değil gördüğünüz gibi. Neden burada bu kadar kalabalık bir ekiple karşınızdayım?
Birey kendi isteklerini, kendi düşüncelerini kendisi analitik olarak değerlendirmeli. Ben hep şunu yaparım. Benim bir eylem planım vardır. Bir hafta sonra, bir ay sonra, bir sene sonra, 10 sene içinde neler yapabilirim? Siz şunu çok iyi planlamalısınız. 10 sene içinde dünyada başka problemler de gelebilir. Ve Ayşe Hocam'ın ve diğer hoca arkadaşlarımın sözlerini dikkatle dinlerseniz şöyle tanımlamalar yapıyoruz. Birden fazla heyecanın olabilir, onları bir kenara itme. Bu neyi getiriyor? Değil mi sevgili Serap Hocam? Birden fazla meslek aynı anda okuyabilir miyim? Yan dal yapabilir miyim? Çift ana dal yapabilir miyim? Bazı özel dersleri seçip diplomamın içine çivi gibi çakabilir miyim? Evet, biz Rumeli Üniversitesi olarak öğrencilerin geleceğini bu dijital platforma hazırlamaya çalıştık. Bu çok önemli. Çünkü sadece mühendis olmak istemiyor. Bir yandan gastronomiyle ilgileniyor. O zaman demek ki bu iki alan birleşir miyi biz oturup saatlerce düşündük ve birleşebileceğini gördük. O zaman bazı ortak dersler nasıl alınmalı? Havuz nasıl geliştirilmeli? Yani bir Amerika bunu yapabiliyorsa, Avrupa'da bazı ülkeler bunları becerdiyse ben niye beceremeyeyim? Biz de oturduk, bu altyapıyı hazırladık ve inanılmaz programlarla sizlerin karşısındayız. Öğrenci benim için çok kıymetli. O mutlu olmalı, aldığı diplomadan gurur duymalı. Evet sevgili Serap Taş.
Öncelikle ben de şunu söylemek istiyorum. Şimdi yeni nesil, yani sizler birden fazla konuyla zaten ilgileniyorsunuz. Bir, gerçekten ilgilendiğiniz, o mesleği yapmak istediğiniz alan olabilir ve hobileriniz olabilir. Ya da zaten dijital çağda bilgiye de erişebilir durumdasınız çok hızlı bir şekilde. Gerçekten çok yetenekli bir nesil var. Algılarınız çok açık, öğrenme şansınız da çok fazla. Ve tabii ki imkanlarınız da bu yönde. Bizim belki, şimdi ben de hani hep böyle konuşurlar ya, bizim zamanımızda falan gibi bir konuşma yapmak istemiyorum ama şu an gerçekten hem aileler hem genç arkadaşlarımız bu anlamda çok şanslı. Hocamın dediği gibi çift ana dal, yan dal yapma şansınız var. Bununla birlikte örnek veriyorum, bizim bir uçuş akademimiz var. Lisans ya da ön lisans okuyan öğrencilerimiz eş zamanlı uçuş akademisine devam edebilip üniversiteden mezun olurken bir yandan da pilot lisansı alma hakkına sahip olabiliyor. Yani öğrenci kendini nasıl geliştirmek isterse Ne yapmak isterse biz üniversite olarak ya da hangi üniversiteyi seçerseniz seçin dikkat etmeniz gereken konu bu esasen. Size nasıl yol gösterildiği, size hangi yolların açıldığı. Siz zaten bugünkü isteğinizle, fikrinizle, bugünkü sizle seçimler yaparsınız. Ayşe Hocam'ın söylediği gibi kendimizi tanıma bir ömür devam ediyor. Ama aslında o kendimizi tanıma süreci bugün yaptığımız tercihlerle yarın kendimizi daha iyi tanımamıza sebep oluyor. Bugün yaptığımız tercih her neyse orada kendimize daha çok ulaşıyoruz. Çünkü yaşayarak kendimizi tanıyoruz. Kendi seçimlerimizden öğreniyoruz. Hani bir laf vardı, insan hayatta 3 kez doğarmış. Bir annesinden 18 yaşında isteklerinden, hayallerinden, 40 yaşında hatalarından. Şimdi bu her bir doğuş aslında hayatımıza bir şeyler katıyor ve 40 yaşına geldiğinizde tekrar doğacaksınız. Kendinizi tam olarak tanımamış olsanız da daha tanır durumda, daha kendinizi anlayan ve artık çevrenizdeki gençlere bir şeyler anlatmak isteyen insanlar olacaksınız. Çünkü tecrübeler, o hatalardan yeniden doğuş, başkalarının hata yapmasında engel olmak isteğini yanında getiriyor. Ama biz diyoruz ki hata da yapın, kendiniz tecrübe edin, yaşayın ve kendiniz doğruyu bulun tabii ki. Bunun için biz diyoruz ki gençlerin yolunu açalım, biz onlara mentörlük yapalım, onlar kendi seçimlerini yapsınlar, kendi projelerini üretsinler, onlar bize getirsinler, onları dinleyelim, onlar üretsinler. Dijital çağda kariyer planlamasıyla ilgili de çok kısa bir şey söylemek isterim. Şimdi siz zaten söylediğim gibi bilgiye erişebilir durumdasınız. Aileleriniz de sizin bu durumunuzun farkında. Fakat biz her zaman hayatın bir yerlerinde yüz yüze iletişimin daha önemli ve hayata dokunur bir tarafı olduğuna inanıyoruz. Tabii ki dijital çağ çok önemli, çok kıymetli. Her yerden, dünyanın dört bir tarafından aynı anda iletişim kurma şansı veriyor bize. Konferanslar yapıyoruz, toplantılar yapıyoruz. Siz sürekli arkadaşlarınızla bir araya gelebiliyorsunuz. Bu daha devam eder sayabiliriz. Fakat yüz yüze iletişimdeki göz teması, birbirinizi hissedebiliyor olmanız çok kıymetli. Bu yüzden ben meslek seçerken ya da kariyerinizi planlarken her ne yaparsanız yapın, bu konuyla ilgili bir uzmandan yüz yüze bir tavsiye, bir danışmanlık almanızı öneriyorum. Çok önemli bir dönem. Hayatınızın bundan sonrası için kritik bir tercih dönemi bu. Bu senede özellikle. O yüzden tabii ki aile büyüklerinizi de dinleyerek, önerilerini alarak ama en çok seçmek istediğiniz mesleği tanıyarak, mümkünse o meslek grubundan birisiyle konuşarak ve mutlak suretle rehber, uzman rehberlerden de destek alarak seçimlerinizi yapmanızı öneriyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Son sözleri alalım. Öğrencim Metehan'la başlayıp bitirelim.
Teşekkürler hocam. Öncelikle gerçekten, <clears throat> pardon. Ben de sizin gibi bir öğrenci olarak şunları söylemek istiyorum. Hiçbir şey yapmaktan korkmayın. Eğlenmekten korkmayın. Yüzünüzdeki o tebessümü hiçbir şey için kaybetmeyin. Ki biz de Rumeli Üniversitesi olarak, Rumeli Üniversitesi Kulüp Başkanları olarak zaten hep bunlar için çabaladık. Yani istediğimiz tek şey oydu. Okuldan çıktığınız zaman yüzünüzün gülerek çıkmasıydı. Mutlu olmanızdı. O sınav stresinden bir nebze olsun uzaklaşmanızdı. Ki ileride ya da eve ya da arkadaşlarınızın yanına gittiğiniz zaman anlatacak hikayeler size katmak istedik. Bu yüzden diyeceğim tek şey asla çekinmeyin, eğlenmekten korkmayın ve yüzünüzdeki gülümsemeyi ne olursa olsun kaybetmeyin. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz Meteciğim. Ben de tüm ailelerimize ve genç arkadaşlarımıza başarılar diliyorum tercih döneminde. Yolunuz açık olsun inşallah. Hepinizin gönlünden geçen olsun. Herhangi bir sorunuz olduğunda online rehberlikçilerimizden online kanalıyla iletişim sağlayabilirsiniz. Her daim yerleşkelerimize gelebilirsiniz, bizlere ulaşabilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Görüşmek üzere.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Sayın Profesör Doktor Oğuz Özyaral hocama ve değerli hocalarıma. Bu sahnede olmak her zamanki gibi çok heyecanlıydı. Sizlerden de o elektriği göz teması kurdukça aldık. Ben hayallerinizin peşinden koşun, vazgeçmeyin diyorum. Mete'nin de söylediği gibi eğlenmek de lazım. Onlara da bir bakmak gerekiyor. Evet, hem öğrenelim hem eğlenelim diyorum. Yolunuz açık olsun. Çok teşekkürler.
Dijital çağla alakalı bir cümle ve ben de bitireceğim. Şimdi sürekli bir soru geliyor bana. Mimarlık ve iç mimarlıkta ya da başka mesleklerde her şey çok dijitalize oldu. Kendi kendine robotlar inşaat yapıyor. Bizim mesleğimiz ölecek mi? Mimarlık ölecek mi? Hayır, hiçbir meslek ölmeyecek. Ama kendini geliştirmeyenler, kendini çağa uydurmayanlar, mesleği ne olursa olsun ölecek. Benim son sözüm bu hocam. Bunu lütfen unutmamalıyız diye düşünüyorum. <laughs> Ve sözü size bırakıyorum.
Çok teşekkürler.
Herkese çok teşekkür ederim.
Bugün sizlerle beraber olmak yine heyecan verici benim için. Ben her gün zaten sosyal medyadan birçoğunuza ulaşıyorum. Siz de bana ulaşıyorsunuz. Benim en büyük heyecanım içinizdeki bebeği, içinizdeki çocuğu, içinizdeki o ruhu hiç öldürmeyin. Hayat heyecan dolu. Öyle sınavlar gelir geçer, bir gün gülersiniz. Böyle güzel, mutlu bir hayat sizlerle olsun sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Ha, videomuzu oynatalım.
Hocam video vardı. Yayınlayalım mı?
Yayınlayalım arkadaşlar. Bir de videomuzu izlemiş olursunuz.
Şimdi biz sizin çok sözlü, yazılı şeylerden hoşlanmadığınızı biliyoruz. O yüzden size kısa bir <clears throat> üniversite hayatının, üniversiteli arkadaşlarınızın görüntüleriyle bir video izletmek istiyoruz. Umarız beğenirsiniz.
Herkese merhabalar. İstanbul Rumeli Üniversitesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine
<laughs>